Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda Baseus markasının üç farklı telefon aksesuarını inceleyeceğim. Bu videoda inceleyeceğim ürünlerden bir tanesi e, Baseus'un tam yirmi bin miliamperlik bir powerbank'i, e, bir diğeri e, Baseus'un Quick Charge üç sıfır destekli örgü şarj kablosu ve bir diğeri de yine Baseus'un e, kablosuz şarj aleti. Kablosuz şarj aleti de şu an e, masada duruyor arkadaşlar. Onu zaten birazdan göstereceğim. Şu anlık e, masada duruyor. E, bu üç tane ürünü bu videoda inceleyeceğiz. Eğer siz de bu ürünleri satın almak isterseniz açıklama kısmında linklerini vereceğim. E, AliExpress sitesi üzerinden Baseus'un kendi mağazasından bu ürünleri satın alabilirsiniz. E, AliExpress'ten bu ürünleri yani sipariş vererek satın alabilirsiniz arkadaşlar. üç üründen de bu videoda bahsedeceğiz. E, İlk başta isterseniz incelememize bu yirmi bin miliamperlik powerbank'ten başlayalım. E, Bu elimde görmüş olduğunuz powerbank e, dediğim gibi tam yirmi bin miliamper ve farklı güzel özellikleri bulunuyor. Bu özelliklerden ilki üzerinde bir tane dijital şarj göstergesi bulunuyor. Yani powerbank'in ne kadar şarjı kaldığını burada size küçük burada küçük ekranda gösteriyor. Mesela şu an yüzde otuz sekiz şarjı kalmış. Buradan kolaylıkla görebiliyorum bunu. Onun haricinde bunun farklı böyle giriş çıkışları bulunuyor. Bunlardan sizlere bahsedeyim. İki tane U S B girişi bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Quick Charge üç sıfırı destekliyor, yani hızlı şarjı destekliyor. Diğeri desteklemiyor arkadaşlar. Aynı anda iki farklı telefonu şarj edebilirsiniz. Bir tanesini hızlı şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde üç farklı girişi daha bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Lightning girişi, diğeri micro U S B girişi ve diğeri de Type-C girişi. Bu Lightning ve micro U S B girişleri in olarak, yani powerbank'i şarj etmek için kullanılıyor. Bu Type-C girişi de hem out hem de in olarak kullanılıyor. Yani hem bu powerbank'i Type-C ile şarj edebiliyorsunuz hem de Type-C ile başka telefonları da şarj edebiliyorsunuz. Out özelliği de bulunuyor. Başka telefonları nasıl şarj edeceğiz Type-C ile diyecekseniz de bazı iPhone'lar veya iPad'ler için Type-C'den Lightning'e dönüştüren kablolar var. Yani bir tarafı Type-C, bir tarafı Lightning olan kablolar var. Bunun Type-C tarafını bu powerbank'in Lightning'i de iPhone'unuza veya iPad'inize takarak şarj edebiliyorsunuz. Bu şekilde bir özelliği de bulunuyor. Onun haricinde diğer Type-C kablosuyla veya Lightning veya micro U S B kablolarından biriyle de bu powerbank'i şarj edebiliyorsunuz. Giriş ve çıkışları bu şekilde. Powerbank'in tasarımına gelecek olursak bence çok hoş bir tasarım bulunuyor. Gayet güzel duruyor arkadaşlar. Şık bir tasarım bulunuyor. Dediğim gibi ortada küçük bir ekranı bulunuyor. Onun haricinde de zaten çok fazla bir şey yok. Ön tarafta sağ altında Baseus'un logosunu görüyoruz bu şekilde. Altında bütün özellikleri, yani bütün değerleri falan yazıyor arkadaşlar. yirmi bin miliamper olduğu belirtilmiş. Onun haricinde bütün giriş çıkışlarının değerleri yazıyor. Zaten bunları videoda göreceksiniz. Yani bu yazıların hepsini ekrana koyacağım. Şimdi bu powerbank'in yanında alabileceğiniz bir diğer güzel aksesuar da Baseus'un örgü şarj kablosu. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle örgü Type-C bir şarj kablosu bende bulunuyor şu an.
Yani bu şarj kablosu da ışıklı bir şarj kablosu. Ben ilk kez ışıklı bir şarj kablosu görüyorum. Işıklı dediğim tamamı ışıklı değil, sadece ucunda küçük bir ışık bulunuyor. Bunu da hemen size göstereyim. Zaten yakın çekimlerde de göreceksiniz ama şu anda göstereyim. Bunu da powerbank'imize takalım ve sonra gördüğünüz gibi burada ışığı yandı, bir anda söndü ama telefona taktığımızda tekrardan yanacak. Evet, telefona taktım ve şu an powerbank'in ışığı yanıyor. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Eğer belli olmuyorsa zaten yakın çekimlerini koyacağım arkadaşlar. Burada E, kablomuzun ışığı yanıyor. E, şu anda kırmızı ışık yanıyor arkadaşlar. Evet, o maviye döndü. E, şimdi bunun üç farklı rengi bulunuyor. Biri kırmızı, biri mavi, biri de yeşil rengi olmak üzere. E, şimdi telefonu şarja taktığınız zaman eğer telefon normal hızda şarj oluyorsa kırmızı renk yanıyor. Yani kırmızı ışık yanıyor. E, bu işte o an bağladığınız adaptöre veya powerbank'in neresine taktığınıza göre e, mesela şu hızlı şarj desteklemeyen U S B girişine takarsak e, kırmızı ışık yanacak veya e, şarj ettiğiniz telefon hızlı şarjı desteklemiyorsa yine kırmızı ışık yanacak. Eğer hızlı şarj oluyorsa, e, hızlı şarj destekliyorsa, mesela şu an benim telefonum hızlı şarj oluyor. Bu yüzden mavi renkli bir ışık yanıyor ve e, telefonun şarjı full olduğu zaman da e, bu şarj kablosundaki ışık yeşile dönüyor. Bu şekilde üç farklı ışığımız bulunuyor. Bence gayet başarılı bir şarj kablosu. Kablonun sağlamlığı da gerçekten çok hoş arkadaşlar. Ee, ne kadar çekseniz hiçbir şey olmaz. Şöyle örgü bir kablo arkadaşlar. Bayağı da sağlam bir kablo. Bu şekilde kabloyu çekiyorum ve hiçbir şey olmuyor. <laughs> Yani bayağı bir şu an kabloyu zorluyorum. Ee, zaten e, yakın çekimlerini falan da göreceksiniz. Bayağı sağlam bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Normal bir şarj kablosu olsa e, şu an yaptığım hareketlerden sonra bozulmuş olabilirdi veya direkt zarar görmüş olabilirdi. Şu an bakıyorum, bunda bir zarar hasar var mı? Hiçbir şey yok. Gayet sağlam. Hemen tekrardan şarja takalım. Evet, ışığı da yanıyor. E, kablomuz çalışıyor. Bu kabloyla hem bu powerbank'i de şarj edebiliyorum hem de bu powerbank üzerinden telefonumu da şarj edebiliyorum. Bu şekilde bir kablo. E, üçüncü ürünümüze gelecek olursak da üçüncü ürünümüz bir kablosuz şarj aleti arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi son zamanlarda çıkan yeni telefonlardan bazıları kablosuz şarjı destekliyor. Yani daha üst düzey telefonlar artık kablosuz şarjı destekliyor. E, Apple'ın son birkaç sene içinde çıkardığı modeller ve, ve diğer markaların bazı yeni modelleri kablosuz şarjı destekliyor. Şu an inceleme için elimde iki tane telefon vardı. Onlarla ben bu şarj aletini denedim. Normalde benim telefonum kablosuz şarjı desteklemiyor arkadaşlar ama bu telefonlarla denedim. Bunlardan bir tanesi iPhone X R. Şu anda da e, iPhone X R burada şarja takılı. Kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi direkt ekranı yandı, zaten şarjdan çıktı. Ee, arka tarafta kablosuz şarj aletini ben hemen yerinden çıkartayım, sizlere göstereyim. Ee, bu şekilde bir kablosuz şarj aleti. Zaten bunun da yakın çekimlerini göreceksiniz. Ee, bu kablosuz şarj aletinin de üzerinde bir e, küçük bir ekran bulunuyor. Bu ekranda da e, voltaj ve güç e, yazıyor arkadaşlar. Yani kutusunda bu şekilde belirtilmiş. E, bu arada bu kutunun e, kablosuz şarj aletinin kutusunun içinden de e, bir tane lightning kablo çıkıyor. Yani lightning kabloyu buraya takıyorsunuz ve sonra üzerine kablosuz şarj destekleyen bir telefon koyduğunuz zaman da e, telefon otomatik olarak şarj oluyor. E, bu, bu da bu şekilde güzel bir ürün. E, bir de Huawei Mate yirmi Pro vardı. Onlara denedim. Onu da e, güzel bir şekilde şarj ediyor. E, peki ne kadar hızlı şarj ediyor diye soracak olursanız ben iPhone X R'da bunu denedim. Evet, şimdi hemen değerleri kontrol edip geldim. Biraz önce şarja takmıştım. on dokuz dakika boyunca kablosuz şarjda kaldı ve yüzde on bir şarj oldu arkadaşlar. on dokuz dakikada işte ilk başta taktığım zaman şarjı yüzde yirmi sekizdi ve şarjdan aldığım zaman da yüzde otuz dokuzdu arkadaşlar. Yani on dokuz dakikada yüzde on bir şarj olmuştu bu telefon. Kablosuz şarjı hızı da bu şekilde arkadaşlar. iPhone X R'da bu şekilde bir sonuç verdi. Böyle bir kablosuz şarj aleti. Bu videonun da artık böyle yavaştan sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Aslında videonun yavaştan sonuna gelmeden ben birazcık bu ürünlerle ilgili kendi düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Bu kablosuz şarj aletini çok fazla test etmedim. Yani şimdi biraz test ettim. Normalde pek kullandığım bir ürün değil ama powerbank ve örgü kabloyu bir süredir ben de kullanıyorum. Bir iki üç haftadır bu ürünleri kullanıyorum. Powerbank'i ben yanımda bayağı bir taşıyorum arkadaşlar. Nereye gidersem yanıma alıyorum. Ee, birazcık ağır aslında, yirmi bin miliamper için ağır olması normal aslında. Ağır dediğim böyle taşınamayacak bir ağırlık değil ama telefondan daha ağır yani mantık olarak. E, telefondan biraz daha ağır bir kablosuz şey, telefondan biraz daha ağır bir powerbank arkadaşlar. E, ama taşıma konusunda çok da bir sıkıntısı yok. Ben gerekirse çant-, genelde çantama falan atıyorum ama çanta almadığım zaman da e, montumun cebine bile koyabiliyorum, götürüyorum. E, gittiğim her yerde yani lazım oluyor. Telefonumun şarjı bittiğinde bir de hızlı şarj özelliği olması çok güzel arkadaşlar. Normalde benim daha önce kullandığım powerbanklerde hızlı şarj özelliği yoktu. Telefonu şarja takıyordum ama çok yavaş şarj oluyordu. Yani bu da pek sevmediğim bir durumda ama bu powerbank hızlı şarj destekliyor. Yani telefonun kendi şarj adaptörüyle prize taktığımda nasıl hızlı şarj ediyorsa bu powerbank'te taktığım zaman da aynı hızda şarj ediyor. Bu da gerçekten çok güzel. Normalde benim telefonumun kutusundan çıkan kablosunu kullanıyordum ama artık bu örgü kabloyu bir süredir kullanıyorum ve ondan da çok memnun olduğumu söyleyebilirim. Powerbank'le birlikte ikisini e, nereye gitsem yanımda götürüyorum. İkisi de gerçekten başarılı ürünler arkadaşlar. Bu videomuzun da artık böyle sonuna gelelim ama videoyu bitirmeden son olarak bu ürünlerin fiyatını sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü videonun başından beri hiç fiyatlarını söylemedim. Aslında özelliklerine göre gerçekten üç ürünün de çok uygun bir fiyatı bulunuyor. Öncelikle Powerbank'ten başlayalım. Şu an AliExpress üzerinden fiyatına bakıyorum. Güncel fiyatına. Evet, Powerbank'imizin fiyatı yüz kırk üç lira arkadaşlar. yirmi bin miliamperlik bir powerbank için gerçekten çok uygun bir fiyat ve daha güzel özellikleri bulunan bir powerbank için çok uygun bir fiyatı bulunuyor. İki farklı renk seçeneği var. Bunlardan bir tanesi beyaz arkadaşlar. Bendeki renk şu an siyah ama beyaz renk seçeneği de bulunuyor.
E, ikisinin de fiyatı aynı. yüz kırk üç lira. Bir de bir on sekiz liralık da bir kargo ücreti var. Kargo ücretiyle birlikte de işte yüz altmış beş liraya falan geliyor. Yanlış hesaplamadıysam yüz altmış liraya falan geliyor arkadaşlar. E, bu powerbank'i siz de AliExpress'ten yüz altmış liraya alabilirsiniz. Gerçekten e, güzel bir powerbank. Şarj kablosunun fiyatına da hemen bakalım. Şu an fiyatlarını tam hatırlamıyordum ama güncel fiyatlarını hemen kontrol edeyim. Şarj kablosunda kırk iki liralık bir fiyatı bulunuyor arkadaşlar. Ee, şarj kablosunun uzunluğu bir metre bu arada, onu da söylemeyi unutmuştum. bir metrelik bir şarj kablosu. Ee, bunun da siyah ve kırmızı olmak üzere farklı renk seçenekleri bulunuyor. Ee, bendeki şu an siyah rengi arkadaşlar, yani siyah kırmızı bir e, kablo ama siyah renk olarak geçiyor. Bu ürünün fiyatı da kırk iki lira ve e, ücretsiz kargo ile birlikte alabiliyorsunuz. Ve son olarak da bu kablosuz şarj aletinin hemen fiyatına bakalım. E, bu kablosuz şarj aletinin fiyatı da altmış üç lira arkadaşlar. Bunun da e, hemen bakalım. Ücretsiz kargo seçeneği bulunuyor. Bunun da üç farklı rengi bulunuyor. Ee, bir tanesi bendeki renk olan siyah rengi arkadaşlar. Bir tanesi bu siyah rengi, bir tane beyaz rengi, bir tane de lacivert rengi bulunuyor. Üçü de birbirinden güzel ama lacivert birazcık bana böyle güzel, hoş geldi. Ama e, bu üç renkten istediğinizi seçebilirsiniz. Üçünün de şu an stoğu varmış. E, ve ücretsiz kargo ile birlikte bu ürünü de satın alabilirsiniz. Bu videonun da artık böyle sonuna gelelim arkadaşlar. E, bu ürünleri dediğim gibi ister, satın almak isterseniz açıklama kısmında linklerini vereceğim. E, oradan bu üç ürünü de satın alabilirsiniz veya daha detaylı işte bilgilerini falan oradan görebilirsiniz. Bu videonun da artık böyle sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.